Haziran iki bin dokuzda Meksikalı yetkililer, Quintana Roo'daki bir yerleşim bölgesinde terk edilmiş bir kamyonun içinde üç adamın cesedini keşfetti ve cesetlerin yanında şu mesajı buldu. Biz yeni grup Metazetas'ız. Adam kaçırma ve gasplara karşıyız. Daha temiz bir Meksika için tüm eyaletlerde onlarla savaşacağız. Los Metazetas. Bu not, videomuzun konusu olan Jalisco Yeni Nesil Karteli'ne bırakılmış bir nottu. Videoya başlamadan önce söylemeliyiz ki YouTube ihtarları nedeniyle videomuza konu olan kartelin işlediği bazı suçları ve görüntüleri sizlerle paylaşamadık. Paylaşabildiğimiz görüntüler de rahatsız edici olabilir. Lütfen on sekiz yaşından küçükler videoyu izlemesin. İyi seyirler. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte Meksika'nın uyuşturucu kartelleri arasında göz kamaştırıcı yeni bir yıldız parlamıştı. Bu çete Jalisco Yeni Nesil Karteli olarak bilinir ve kısaltılmış isimleri C J N G'dir. C J N G, günümüzde Meksika'nın en güçlü ve en tehlikeli uyuşturucu kartellerinden biri olarak kabul edilir. Ancak bu kartelin yükselişi sadece uyuşturucu ticaretiyle değil, aynı zamanda şiddetle de doludur. C J N G'nin kökenleri iki bin onlu yılların başlarına dayanıyor. Kartelin kurucusu El Mencho lakabıyla Nemesio Oseguera Cervantes olarak bilinir. Bu lakap, Meksika'daki yerel jargon ve argo içinde kısa ve etkileyici anlamına gelir. El Mencho, avokado yetiştiren fakir bir ailede büyüdü. Tarlalarda çalışmak için beşinci sınıfta ilkokulu bırakmıştı. on dört yaşında ise esrar tarlalarında güvenlik görevlisi olarak çalıştı. Birkaç yıl sonra kendisi için daha iyi bir yaşam istediğine karar verdi ve bin dokuz yüz seksenlerde A B D'nin Kaliforniya eyaletine yasa dışı bir şekilde göç etti. A B D'de kimliğini gizlemek için Ruben Avila, Jose Lopez Prieto, Miguel Valadez, Carlos Hernandez Mendoza ve Roberto Salgado gibi farklı isimler ve kombinasyonlar kullandı. on dokuz yaşındayken San Francisco polisi tarafından çalıntı mal ve dolu silah taşımaktan tutuklandı. Bu olayın ardından birkaç kere tekrar sınırdan Amerika'ya geçiş yaptığı da biliniyor. Ancak otuz yaşında şartlı tahliye ile Amerika Birleşik Devletleri'nden sınır dışı edildi ve Meksika'ya geri döndü. Meksika'da Jalisco eyaletindeki Cabo Corrientes ve Tomatla'nın yerel polis güçlerine katıldı ama kısa bir süre sonra polislikten ayrıldı. Daha sonra El Mencho, Milenio kartelinin tam zamanlı üyesi olarak organize suça katıldı ve Milenio karteli ile ilişkisini güçlendirmek için kartel liderlerinin kız kardeşlerinden biri olan Rosalinda González Valencia ile evlendi.
Organize suçun önde gelen isimlerinden biri olacağı yer bu suç örgütüydü. Bir süre sonra Milenio kartelinin lideri eş zamanlı bir operasyon ile tutuklanmıştı ve bu tutuklanmanın ardından rakipleri çeteye planlı bir şekilde silahlı saldırı düzenlemişti. Düzenlenen silahlı saldırının ardından çok sayıda can kaybı ve yaralı olmasına rağmen savaşı Milenio karteli kazanmıştı. Bu olaylardan sonra Milenio çetesi kendi içinde ayrılmıştı ve El Mencho kendi çetesinin ismini Jalisco Yeni Nesil Karteli yani C J N G olarak değiştirmişti. Yasa dışı suçları ve şiddetli eylemleri bundan sonra başlamıştı. yirmi beş Ağustos iki bin on ikide Jalisco merkezli Meksika Federal Polisi'nin bir birimi yakınlardaki kırsal bir toplulukta organize bir suç örgütünün bulunduğunu belirten anonim bir ihbar aldı. Güvenlik güçlerinin bölgeye gelmesi üzerine iki taraf arasında çatışma çıktı ve altı silahlı C J N G üyesi öldürüldü. İşte çatışma anına ait sivil bir vatandaşın telefonundan çekilmiş görüntüler. İlk raporlar Cervantes'in operasyon sırasında yakalandığını belirtti, ancak Meksika hükümeti daha sonra onun gözaltında olmadığını doğruladı. Cervantes'in tutuklanmasını önlemek için son derece koordineli bir dizi taktikle C J N G, en az otuz yedi aracı ateşe vererek bulundukları metropol bölgesi boyunca birçok otoyol ve yolu kapattı. Araçların yakılmasının amacı güvenlik güçlerinin Jalisco'nun başkenti boyunca rahat hareket etmesini engellemekti. Cervantes'e kaçması için yeterli zaman tanımak amacıyla onları akıllıca yerleştirmişlerdi. Yakılan araçlar polis takviye kuvvetlerinin bölgeye girmesini veya ayrılmasını önlemek için stratejik rotalara yerleştirildi. Saldırılar bittikten sonra Meksika hükümeti Cervantes'in yakalanmaktan kurtulduğunu doğruladı. Bir başka eylemleri ise on dokuz Mart iki bin on beşte gerçekleşti. Jalisco'da silahlı C J N G üyeleri bir federal polis konvoyunu pusuya düşürdü. beş polis memuru, üç sivil ve üç C J N G üyesi olmak üzere toplamda on bir kişi saldırıda öldürüldü. Bu saldırı, C J N G'nin bir toplantı için bölgede olduğu bildirilen Cervantes'i korumaya yönelikti. Bilinen bir başka çatışma ise Mayıs iki bin on beşte Meksika hükümeti, Jalisco'daki organize suç gruplarıyla mücadele etmeyi ve ilgili liderlerini yakalamayı amaçlayan askeri önderlikteki bir kampanya olan Jalisco Operasyonu'nu başlatmasıyla gerçekleşti. Önceki haftalarda C J N G'nin gerçekleştirdiği bir dizi şiddetli saldırının ardından geldi. Operasyonun başladığı gün istihbarat raporları Cervantes'in Tonayo'da olduğunu belirtti ve bu da onun yakalanması için bir saldırıya yol açtı. Güvenlik güçleri Cervantes'in saklandığı iddia edilen bölgeye doğru ilerlerken kolluk kuvvetleri ile C J N G'ye bağlı silahlı kişiler arasında çatışma çıktı. Cervantes'in adamları roket güdümlü el bombası ile Meksika ordusuna ait bir helikoptere düşürerek dokuz askeri öldürdü.
iki bin yirmi itibariyle C J N G, Meksika hükümeti tarafından genel olarak Meksika'daki en tehlikeli suç örgütü ve Sinaloa kartelinden sonra ülkedeki en güçlü ikinci uyuşturucu karteli olarak kabul ediliyor. El Mencho, C J N G'yi Meksika'nın en karlı suç çetelerinden biri yapmayı başardı. Hükümet, Cervantes'in grubunun toplam varlıklarının yaklaşık elli milyar Amerikan doları olduğunu tahmin ediyor. Bu başarı, C J N G ile müttefik Los Cuinis olarak bilinen bir uyuşturucu kaçakçılığı grubuna başkanlık eden kayınbiraderi Abigail González Valencia ile paylaşıldı. Ancak Valencia, Şubat iki bin on beşte Meksika donanması tarafından tutuklandı. Başlangıçta C J N G metamfetamin üretiyordu ancak daha sonra tüketici talebi değişince eroin üretimine geçti. iki bin yirmi yılında Cervantes'in böbrek hastalığından muzdarip olduğu ve tedavisine yardımcı olmak için Meksika'nın bir köyünde hastane inşa ettiği bildirildi. iki bin yirmi ikide ise Meksika hükümeti tarafından Cervantes'in sağlık durumunun kötü olmasıyla ilgili endişeler nedeniyle aslında yıllardır görülmediğini bildirdi. Şubat iki bin yirmi ikide Cervantes'in özel hastanesinde tedavi görürken solunum durması nedeniyle öldüğüne dair doğrulanmış raporlar vardı. Ölümüne ilişkin iddia, Cervantes'i arama çalışmalarına başkanlık eden Amerika Birleşik Devletleri Uyuşturucu ile Mücadele Dairesi ajanı Kylie Mori'nin Mart iki bin yirmi üçte verdiği röportajda onun öldüğüne dair söylentileri yalanlamasıyla son buldu. Geçtiğimiz beş yıl içerisinde bu kartelin bu kadar ses getirmesinin ve duyulmasının sebebi ise acımasız, planlı ve çoğu çatışmalarını teknolojik aletler ile gerçekleştirmeye başlamaları oldu. Gerçekliği kesin olmasa da bazı söylentilere göre El Mencho çetenin içerisinde kiralık katiller yetiştiriyor ve bu katilleri yetiştirirken karanlık odalarda uzun süre insan etiyle beslediği söyleniyor. Çetenin drone saldırıları yapmaya başlaması ve iki bin yirmi dört yılında Meksika ordusundan daha fazla sayıda askere ve aracı sahip olması Meksika hükümeti ve Amerika Birleşik Devletleri tarafından doğrulandı. Sizce Jalisco Yeni Nesil Karteli önümüzdeki birkaç sene içerisinde dünyanın en büyük suç örgütü haline gelebilir mi? Yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.